Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Bursa'nın İznik ilçesindeyiz.
Sahilde yürüyüşe çıktık. Çok güzel yürüyeceğiz. Yolun sonunda da bir sürprizimiz var.
Asla videonun adından ve thumbnail'dan anlamadığınız bir şey yine.
Çaktırmasana ama. Ama çaktırmasana. <laughs>
Bu arada İznik'in bu sahilini çok güzel yenilemişler. İznik'e çok kez gelip gitmiştim ama 5-6 sene olmuştu merkezine gelmeyeli.
Ben çok beğendim. Özgür her gittiğim yeri beğenmemden birazcık müzdarip durumda ama beğeniyorum, ne yapabilirim? Çok güzel olmuş çünkü. Gezgin bir ruhum var. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi birazcık sahilde turlayalım. Ondan sonra da annemle babamın karavanında görüşürüz.
Bu arada şöyle iskelenin üstünde giderken geldiğimiz zaman da söyleyeyim de biz şu an Ocak ayındayız. Bayağı şanslıyız bence havanın böyle olduğu için. Hava şartlarında buralarda çok dolaşılmayabilir. Şu an bayağı güneşli bir hava var.
Yani şanslıyız mı demeliyiz bilmiyorum. Şanslıyız herhalde. Tek güneşin altında çok güzel yürüyüş yapabiliyoruz. Ama güneş çıktığı zaman bence donacağız. Soğuk bir taraftan ısıtıyor çünkü. Şimdi karavana doğru ilerliyoruz.
Dırıs tıs dırıs.
Karavana ilk görüşümüz olacak. Umarım önümüzdeki yaz karavanları daha sık görürsünüz. Annemle babamın şehirde işi olduğu zamanlarda karavanı biz almayı planlıyoruz. <laughs> Böyle küçük planlarımız var. O yüzden yazın bizi karavana daha sık göreceksiniz. Birazdan annemle babamı da gördüğümüzde nasıl bir hayat tarzı olduğu hakkında da küçük küçük bilgiler alırız.
Karavanda yaşamak nasılmış, zorlukları nelermiş, işte efendim söyleyeyim iyi tarafları nelermiş, onlarla ilgili de konuşuruz.
Karavan burada. <laughs>
Şimdi şöyle şeyler söylenebilir diye düşünüyorum. Yok efendim şehrin içinde karavan mı atılır, bir şey mi olur diye. Ocak ayındayız ve hava çok soğuk. O yüzden tabii ki böyle doğal yerlere gitmeyi çok istiyorlar ama biraz daha safe takılıyorlar. Yani şu an burada çok güzel bir göl manzarası var. Her şeye ulaşabilirler. Hiçbir şekilde tehlikede kalma ihtimalleri yok. O yüzden bence çok da güzel bir yer karavan yapmak için, özellikle böyle bir dönemde.
Buyurun bak oğlum da hoş geldin diyor.
Hoş geldiniz ablası.
Bu da benim küçük oğlum. Evet. <laughs> Karavanımızın girişi böyle. Ares Bey sizi karşılıyor karavanın girişinde. Sonra mikrofonunuzu <laughs> yemeye çalışıyor biraz. <laughs> Evet efendim, karavanımıza hoş geldiniz. Sağ tarafımda annem, sol tarafımda babam. Kendileriyle ilk kez tanışıyorsunuz.
Merhabalar.
<laughs> Yeni karavanlar oldu. Şimdi onların fikirlerini alacağız. Nasıl bir hayat, güzel mi, tavsiye ederler mi? Onları bir kendilerinden duyalım bakalım.
Ben çok memnunum. Çok istiyorduk, oldu. Bir ay, 1,5 aydır karavan hayatı yaşıyoruz. Çok da hoşumuza gitti.
Allah her isteyene versin diyelim.
Sen nasılsın babacığım?
Ben de memnunum.
Memnun musun?
Uzun zamandan beri arzu ettiğimiz bir şeydi. Oldu. Çok güzel bir şey. Memnunuz. Hoşumuza gidiyor karavan hayatı. İnşallah böyle devam ederiz.
İnşallah efendim. <laughs> Ev mi karavan mı?
Vallahi karavan güzel ama ev dersen tabii ki evin yeri daha başka. Ama soruyu şöyle, karavan mı yazlık mı dersen karavan.
Ha, evet, sormak istediğim oydu aslında. Yazlık mı karavan mı?
Evet, karavan.
Evet, karavan.
Sen de mi karavan anneciğim?
Ben de karavan diyorum.
E tabi.
Yani karavanda her istediğin yer senin oluyor. Gölde kalmak istersen göl, deniz istersen deniz, dağa gitmek istersen dağ. Ama yazlık ev olduğunda hep aynı yerde sabit kalmak durumundasın. Tabii tercihe göre değişir ama bizim tercihimiz karavan.
Evet, burada istediğin yerde kahvaltını et. Ondan sonra istediğin yerde öğle yemeğini ye.
Aynen. Evet.
Beğenmedin daha öteye git, akşam yemeğini orada ye.
Aynen öyle. Bence mükemmel bir hayat.
Evet.
<laughs>
Biz şimdilik memnunuz. İnşallah hep böyle devam ederiz.
Siz gezin, biz de sizi gezdikçe yanınıza gelelim.
Her zaman.
Çayımız var, kahvemiz var, yemeğimiz var, her şeyimiz var.
Beraber olunca daha zevkli tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi içerisini küçük bir gezdirelim size. Zaten küçük bir gezdirebiliriz galiba.
<laughs> Biraz küçük.
<laughs> Karavan olunca.
Evet, 15 metreküplük bir araç.
<laughs> Şimdi ben seni çekeyim değil mi?
Şimdi öncelikle benden biraz pay biçebilirsiniz diye düşünmeyin. Çünkü ben biraz iri bir insanım. <laughs> Yani karavan aslında bu kadar küçük değil. <laughs> Ben 1.90 civarında, şu anda 120 kilolarına yaklaşan bir insanım. O yüzden benden küçük insanlar çok daha rahat hareket edebilir ki ben de rahat hareket edebiliyorum zaten bunun içinde. Yani hareketle alakalı hiçbir problem yok aslında. Burada böyle hemen bir evyeyle ocak takımı var. İki tane ocak var. Bu normal karavan evyelerinden var. Böyle burada kapanıyor, sonra saklanıyor. Kapatıyorsunuz bunların hepsini. Düz tezgah gibi bir şey oluyor burası. Sonra bir sürü saklama alanı var. Böyle sağda solda burada çekmeceler var. Burada dolaplar var. Şu oturma takımının altında dolaplar var. Ayrıca bu oturma takımı yatak da olabiliyor. 1.65'lik civarında bir böyle bir yatak gibi bir şey oluyor. Yani ufak bir torunlar kalır yatar yani. <laughs>
Evet.
Evet.
Sonrasında burada gayet büyük ve kullanışlı bir buzdolabı var. İki kapaklı, bayağı derin donduruculu. Bununla alakalı genelde karavanlarda sanki güneş enerjisi bazen problem yaratabiliyor ama bunda problem yaşamadınız şimdiye kadar.
Yaşamadık.
İki gecedir falan buradasınız ama güneş enerjisiyle devam edebiliyorsunuz yeterli şekilde.
Evet, yeterli geliyor. Yeterli geliyor. Ki kış mevsimi olmasına rağmen.
Yani normalde yazın tamamen güneş enerjisiyle rahat rahat geçinilebilir gibi duruyor. Ama tabii aracın 220 volt girişi de var. İsterseniz bir kamp alanına çektiğiniz zaman ya da ne bileyim birinin bahçesine girdiniz, izin aldınız, bir şekilde bir şey oldu. 220 volt takıp hiçbir şey sorun yaşamadan, enerji problemi yaşamadan televizyonu da, işte buzdolabını da, lambaları da, aydınlatmayı da her şeyi kullanabiliyorsunuz. Tabii ısıtması Webasto ile oluyor. Dizel yakıt yakarak içerisini ısıtıyor. Arka taraf <laughs> beste göstersin size.
Geçeyim mi ben? <laughs> Karavanın en arkasında da 1.30'a 1.90 büyüklüğünde bir yatağımız bulunmakta. Gayet geniş. Tavanı da oldukça yüksek ve tavanda ve yan taraflarda cam olmasının da çok fazla avantajı var. Şöyle gördüğünüz gibi geniş ve ferah bir alan. Başuçlarında ve ayak ucunda led ışıklandırma ve okuma ışıkları var. Böylece güzel manzaramıza bakarak kitabınızı rahat rahat okuyabilirsiniz. Hemen Yan tarafta da gayet kullanışlı ve rahat bir alana sahip bir tuvalet ve lavabo kısmı var. Duşu da aynı zamanda buradaki başlığı yerinden çıkartarak burada alabiliyorsunuz. Böyle de bir aynası var. Böyle kullanışlı bir alan yaratılmış. Karavanımızın içi böyle.
Bu arada tabii ki temiz su depoları falan var. Onlarla alakalı da babam bir bilgi versin. Atık su deposu ne kadar, temiz su deposu ne kadar. Tabii ki ben onları bilmiyorum.
Temiz su deposu 300 litre. İki tane ayrı ayrı depomuz var. 150-150. 300 litre temiz su yeterli geliyor. Kullanma suyu olarak tabii temiz su diyoruz.
Hı hı.
İçme suyu olarak normal şişe suyu temin ediyoruz.
5 litre vesaire su.
5 litrelik, 10 litrelik, evet. Onun dışında atık su, gri su tanklarımız ayrı ayrı.
Hı hı.
Onlar da 150'şer litre. Onlar da yeterli geliyor. Gayet rahat bir kullanımı var. Normal kanalizasyona boşaltıyoruz atık suyu.
Atık suyu.
Her çevreye duyarlı vatandaş gibi biz de gerekli olan, uygun olan yerlere boşaltıyoruz. Doğaya bırakmıyoruz.
Peki her karavan almak isteyenin bence aklında olan bir soru. Tuvalet işlemleri nasıl oluyor?
Valla maceratörlü tuvalet.
Maceratör.
Maceratörlü tuvalet, kasetli tuvalet değil. Yani kasetli tuvalet alıp da işte kaseti tuvalete dökme, taşıma derdi bunda yok. Direkt olarak kanalizasyon giderine yanaşıp vanaları açmak suretiyle tuvalet deposunu, su deposunu boşaltabiliyorsunuz.
Boşaltıyoruz.
Yani o kolaylığı var.
Süper. Vallahi dışarıdan görüntüsü çok güzel. Onu eminim yaşaması da çok güzeldir.
Bunu daha da güzelleştireceğiz önümüzdeki günlerde. İlk önce dış kaporta aksakları pasta poliş yaptırdıktan sonra Özgür'ün ellerinden öpecek.
Evet.
<laughs> Yani çok beyaz şu an, böyle hani bir desen yaparız, bir şey yaparız diye konuşmuştuk.
Yani evet, neşelendirelim biraz.
Evet, hep beraber bir şeyler beğenip onları da uygularız.
Şimdi güzel bir Nescafe içelim. Keklerimizi yiyelim. Ondan sonra da yürüyüşümüzü yaparken kapanışı hep birlikte yaparız.
Yuhuu.
Bence bir de gün batımı yapalım.
Aa, evet.
Evet, gün batımı muhteşem. Gerçekten muhteşem.
Yani buranın gün batımına gerçekten söyleyecek şey bulamıyorum.
O zaman gün batımında görüşürüz. Biz kahvelerimizi içelim.
Karavan videosu ve İznik videosunun sonuna geldik.
Bize kapılarını açtıkları için anneciğime ve babacığıma teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz efendim. Her zaman bekleriz.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Güzel bir video oldu. İnşallah siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir.
Videonun burasına kadar geldiyseniz zaten videoyu beğenmişsinizdir. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayınız efendim.
Videomuzu beğenin, abone olun, tıklayın.
Zili bildirimi de açın.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Evet.
Aynı zamanda YouTube kanalımız aynı isimde olan TikTok ve Instagram hesabımızı da takip ederseniz çok seviniriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.